Hayat bir nehre benzer. Durmaksızın, amansızca denize doğru akar. Geçen her saniye, akan ve asla geri dönmeyecek bir su damlası gibidir. Nehrin akışını durduramayız, ne de geçmiş damlaları geri getirebiliriz. İşte zamanın doğası budur. Kimseyi beklemez. Her gün doğumu yeni bir başlangıçtır. 24 saatlik hediyeyi kullanma şansıdır. Ama güneş batarken, hayatımızın bir kısmının sonsuza dek gittiğini hatırlamalıyız. Bu farkındalık göz korkutucu olabilir. Ancak aynı zamanda güçlü bir motivasyon kaynağı da olmalıdır. Geçmişe takılıp kalmayalım, çünkü o artık yok. Gelecek için endişelenip tükenmeyelim, çünkü o da belirsiz. Onun yerine şu anki ana odaklanalım, çünkü gerçek kontrolümüzün olduğu tek zaman dilimi burasıdır. Her saniye çok değerlidir. Onu akıllıca kullanalım. İslam'da zaman sadece bir kavram değildir. Allah tarafından bize emanet edilmiş ilahi bir hediyedir. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Sav şöyle buyurmuştur: İki nimet vardır ki, insanların çoğu onların değerini bilmez: sağlık ve boş vakit. Bu derin söz, İslam'da zamanın önemini vurgulamaktadır. İsraf edilmemesi gereken değerli bir nimettir, kıymetli bir kaynaktır. Bu dünyadaki hayatımız geçicidir. Dünyada zamanımızı nasıl geçirdiğimizden sorumlu tutulacağız. Attığımız her nefes, geçen her an, iyilik yapmak, bilgi aramak, başkalarına yardım etmek ve Allah ile olan ilişkimizi güçlendirmek için bir fırsattır. Bu değerli hediyeyi boşa harcamayalım. Ünlü İslam alimi İmam Şâfiî, zamanın değerini çok iyi anlamıştı. Bir keresinde şöyle demişti: Zaman bir kılıç gibidir. Eğer sen onu kesmezsen, o seni keser. Bu güçlü metafor, zamanın iki ucu keskin doğasını gözler önüne seriyor. Akıllıca kullanıldığında zaman, hem bu dünyada hem de ahirette başarı için bir araç olabilir. Ama zamanın parmaklarımızın arasından kayıp gitmesine izin verirsek, pişmanlık ve kayıp kaynağı olabilir. İmam Şâfiî, vaaz ettiği şeyi uyguladı. Gününü üç kısma ayırdı. Üçte biri ders çalışmak, üçte biri ibadet ve üçte biri dinlenmek için. Bu disiplinli yaklaşım, yaşamı boyunca büyük başarılara imza atmasını sağladı.
4. Bölüm. Bir evliyanın bilgeliği, zaman bir hazine. Bir gün, bir adam daha doyumlu bir yaşam sürmek için nasıl bir yol izleyeceği konusunda rehberlik istemek için ünlü bir Sufi evliyasına gitti. Evliya, adama ağzına kadar su dolu bir bardak uzattı ve "Söyle bana, bu dünyadaki en değerli şey nedir?" diye sordu. Adam bir an düşündü, sonra altın, elmas ve saraylar gibi şeyler sıralamaya başladı. Evliya başını iki yana salladı ve "Bu dünyadaki en değerli şey zaten sahip olduğun ama çoğu zaman hafife aldığın bir şeydir. O da zamandır" dedi. Adam şaşkın bir şekilde su bardağına baktı. Evliya devam etti: "Tıpkı bu bardak gibi, hayatlarımız da sınırlıdır. Geçen her an, bu bardaktan dökülen su gibidir, sonsuza dek gider. Zamanımızı akıllıca kullanmalı, onu hem bu hayatta hem de bir sonraki hayatta bize fayda sağlayacak anlamlı eylemler ve işlerle doldurmalıyız." 5. Bölüm. Hayatın geçiciliği ve ahiret. Hayat kısacık. Bu dünya geçici bir konaktan başka bir şey değil. Gerçek evimiz, eylemlerimizden sorumlu tutulacağımız ahirettedir. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed S.A.V. şöyle buyurmuştur: "Dünya hayatının ahiret hayatı yanında değeri, birinizin parmağını denize daldırıp çıkarması kadardır. Bakın bakalım parmağında ne kalmış." Bu güçlü benzetme, bu dünya hayatının önemsizliğini, ahiretin sonsuzluğuyla karşılaştırıldığında bize hatırlatıyor. Dünyadaki zamanımız, gelecek yolculuğa bir hazırlıktır. Bu dünyanın gelip geçici zevklerine ve cazibelerine kapılmayalım. Zamanımızı akıllıca kullanalım, iyi işlere yatırım yapalım, bilgi arayalım ve Allah ile olan ilişkimizi güçlendirelim. 6. Bölüm. Günü yakala, harekete geçme çağrısı. Saat işliyor. Zaman kimseyi beklemez. Bu değerli hediyeyi boşa harcamayalım. Her günümüzü son günümüz gibi yaşamaya, onu amaç ve anlamla doldurmaya gayret edelim. Zamanımızın farkında olalım. Gerçekten önemli olan şeyleri önceliklendirelim. Allah ile ilişkimiz, ailelerimiz, toplumlarımız ve kendi manevi gelişimimiz. Her saniyeyi değerlendirelim. Geçmiş gitti, gelecek belirsiz. Sahip olduğumuz tek şey şu anki an. Onu akıllıca kullanalım. Hayatlarımızı zamanın değerinin bir kanıtı haline getirelim. Arkamızda iyi işlerden ve doğru eylemlerden oluşan bir miras bırakalım. Harekete geçme zamanı şimdi.